Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Kuntu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin feba'atheni fi hacetin feci'tu fesellemtu aleyh felem yerudde aleyye felemma kana ba'du radde aleyye fekal innehu lem yemna'ni en erudde aleyk illa enni kuntu usalli. Kâle ve kâne vechuhu ala gayril kıble. Bir yolculukta Peygamber Aleyhisselam'la beraberdim. Bir ihtiyaçtan dolayı beni çağırttı. Gelip ona selam verdim. Bana karşılık vermedi. Biraz zaman geçince selamımı aldı ve sana ancak namaz kılıyorum diye karşılık veremedim dedi. Cabir radıyallahu anhu Peygamber Aleyhisselam yüzü kıbleden başka bir yöne dönüktü dedi. Yani yolculuk esnasında ya da nafile namazlarda kıble şartı olmadığı gibi anlaşılıyor. Cabir radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Bilalin ya Bilal İza ezente feterassel fi ezânik fe izâ kamte fahdur ve ec'al beyne ezânike ve ikâmetike mâ yefruğul âkilu min eklih ve şâribu min şurbih vel mu'tasiru izâ dakhala min kadâi hâcetih ve lâ tekûmu hatta teravni. Peygamber Efendimiz Bilal'a şöyle dedi. Ey Bilal, ezan okunduğunda ezanını ağır ağır oku. Kâmet getirdiğinde ise hızlı ol. Yani kâmeti hızlı yapılır. Ezanda ise ağır ağır. Ezan okumanla kâmet getirmen arasında yiyen kişi yemeğini yemesini, içen kişi içmesini bitirecek şekilde bir boşluk bırak. Ve yine tuvalet ihtiyacını gören kimse de tuvalet ihtiyacını görecek şekilde, yani sıkışık olan birisi ihtiyacını gidermek için tuvalete giren de ihtiyacını giderecek şekilde bir boşluk bırak. Beni görünceye kadar da namaz için kalkmayın. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu anlaşılıyor. İmamı kişi görmeden kâmet getirmez. İmamı görmeden insanlar ayağa kalkmazlar. Yani kâmet getirilmeden müezzin de imamı bekleyecek, imama bakacak. İmam ne zaman namazını bitirirse o zaman kâmet getirecek. Cabir bin Abdullah'tan gelen rivayette enne raculen kâle ya Resulallah inni nezertu en in fetahallahu aleyke Mekke'te en usalliye fi beytil mekdisi فقال النبي صلى الله عليه وسلم صلي ها هنا فأعادها الرجل على النبي صلى الله عليه وسلم مرة أو مرتين فلما أكثر قال النبي صلى الله عليه وسلم شأنك إذن.
Bir adam, ey Allah'ın elçisi, eğer Allahu Teala sana Mekke'nin fethini nasip ederse ben Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı adadım dedi. Peygamber Efendimiz de burada kıl dedi. Adam peygambere, peygambere sözünü birkaç kere daha tekrarladı. Fazla ısrar edince Peygamber Efendimiz o zaman nasıl biliyorsan öyle yap dedi. Yine Cabir'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Meselul mu'mini kemeseli sumbuleti tuharrikuha rih fetek'a'u marraten ve marraten tekum ve meselul kafiri meselul erzeti la tezalu kaimeten hatta tenqa'ira. Müminin misali bir başak gibidir. Rüzgar onu sallar. Birinde eğilir, birinde doğrulur ama kökü hep sabittir. Kafirin misali ise sedir ağacı gibidir. Birden kökünden devrilinceye kadar sürekli ayakta durur. Yine Cabir'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَغْرِسُ غَرْسًا اِلَّا كَانَتْ لَهُ صَدَقَةً وَمَا أُكِلَ مِنْهُ وَمَا سُرِقَ مِنْهُ وَمَا أَكَلَتِ الطَّيْرُ مِنْهُ وَمَا أَكَلَ السَّبْعُ مِنْهُ. Ağaç diken her Müslüman için diktiği o ağaç ve ondan yenilen, çalınan, kuşların ve yırtıcıların yediği her şey onun için bir sadaka olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.